Sen kıskanıyor musun lan bu adamı? Ha?
Neyini kıskanacağım oğlum herifin ben?
D N A raporu elimde.
Aa! Ne oldu?
Kimseye kötülük yapamazsın artık.
Artık akrabayız biz.
Lan.
Keçinin istemediği ot burnunda biter işte. Ali'nin durumu da biraz öyle.
Çino bizim çocuklarımızın amcası olacak ha.
Çino'yu asla bu aileye kabul etmem.
Yüzüğüm yok. Bu gece gizlice gitmemiz lazım. Ya yakalanırsak?
Babamı kimin öldürdüğünü söyle.
Çatal banyoda düşüverdi.
Sakın beni aptal yerine koyma.
Geç içeri.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak!
Kardeşimin tek kılına zarar gelirse andolsun canını ellerimle alırım lan.
Senin sadece kardeşin kaçırıldı. Benim karımla kızım.